Arkadaşlar merhaba. Videomuza başlamadan önce tohumun yapısını tekrar bir hatırlatmak isterim. Arkadaşlar tohumun dışında onu saran tohum kabuğu bulunur. Tohum kabuğu tohum içindeki embriyoyu dış etkilere karşı ne yapar arkadaşlar? Korur. Arkadaşlar embriyoyu görüyorsunuz. Embriyo zigotun gelişmiş haliydi. Yani yavru bitkimiz burada. Arkadaşlar bu gelişmeye uğrayacak, çimlenmeye uğrayacak biliyorsunuz. Ve kabuğu çatlatıp dışarıya çıkacak. Arkadaşlar tohum içerisinde bir de çenek dediğimiz diğer adıyla arkadaşlar besi doku. Arkadaşlar besi doku dediğimiz doku yardımıyla embriyo buradan besleniyor, gelişiyor ve tohum kabuğunu çatlatıyor. Arkadaşlar tohum kabuğunu çatlatmada hatırlarsanız çimlenme için 3 şey gerekliydi. Sos kuralına göre biri sıcaklık, biri oksijen, biri suydu. Arkadaşlar buradaki su tohum kabuğunun çatlamasını sağlıyor. Yani çimlenme için tohumu sulamak gereklidir. Tohum kabuğunun çatlaması için su gereklidir arkadaşlar. Oksijen biliyorsunuz embriyonun oksijenli solunum yapması için gereklidir. Uygun sıcaklık ise arkadaşlar bu çimlenmenin gerçekleşmesinde görevli işçiler. Biz onlara enzimler diyorduk. Onların aktif çalışması için sıcaklık da önemliydi. Onun dışında hiçbir şeye gerek yoktu tohumun çimlenmesi için. Özet olarak arkadaşlar yani tohumda 3 yapı var. Kabuk, çenek ve embriyo. Embriyo çenekten besleniyor. Yani besi dokudan besleniyor. Kabuk da embriyoyu koruyor arkadaşlar. Bunu da hatırlatmış olalım. Evet arkadaşlar şimdi çiçekli bitkide hayat döngüsünde olayların sıralaması önemliydi hatırlarsanız. Dolayısıyla çocuklar buna dikkat ediyoruz. Arkadaşlar mesela burada numaraları görüyorsunuz, harfleri görüyorsunuz, ifadeleri görüyorsunuz. Harflerle numaraları ne yapacağız çocuklar? Eşleştireceğiz. Arkadaşlar birinci olay nedir? Önce onu bulalım. Çocuklar başlıktaki polenlerin dişi organın tepeciğine gelmesi olayına ne diyoruz? Tozlaşma diyoruz. O zaman bir tozlaşma olacak. Bakıyorum tozlaşma olayı gerçekleşir diyor. O zaman 1'e ne ederiz arkadaşlar? Tozlaşmadan sonra tabi polenler buraya ilerliyor. Burada ne gerçekleşiyor? Döllenme arkadaşlar. Döllenme sonucu ne oluşuyor? Kıymetli arkadaşlar zigot oluşuyor. Zigot da gelişiyor embriyoya. Dolayısıyla arkadaşlar ikinci olayımız döllenmedir. Döllenme olayı dediğine göre 2'ye ne deriz? L deriz arkadaşlar. Döllenmeden sonra sırasıyla zigot ve embriyo oluşuyor. Sonra tohum oluşuyor arkadaşlar. Tohum oluşumunu görüyorsunuz burada. Şu bir tohumdur. 3 numaralı olay tohum oluşumudur arkadaşlar. Yani tohum taslağı gelişerek tohumu oluşturur. 3'e P deriz arkadaşlar. Tohumun etrafı etli ve sulu kısımla kaplanarak meyveye dönüşür. Meyve oluşumunu nerede anlatmış arkadaşlar? Bakıyoruz.
Yumurtalık gelişerek meyveyi oluşturur diyor. Evet. 4K olur arkadaşlar. Meyvenin tohumu çimleniyor ve genç bitki oluşuyor arkadaşlar. 5 çimlenme olacak. Çimlenme ile ilgili ifade hangisi bakıyoruz. Tohumdaki embriyo uygun şartlarda gelişerek çimlenir ve genç bitki oluşur. Yani 5'e M deriz. Arkadaşlar genç bitki gelişerek olgun bitkiyi oluşturur. Yetişkin bitkiyi oluşturur. O zaman mecburen 6'ya da ne deriz? R deriz arkadaşlar. Evet çocuklar, bir soruyla devam ediyoruz. Bu tabloda bir hata var. Bu hatayı düzeltmek için hangi yapının görevi değiştirilmelidir? Hemen bir kontrol edelim. Taç yaprak. Böceklerin dikkatini çeken hoş kokulu renkli yapraktır diyor. Doğru. Hatırlarsanız tozlaşmaya yardımcı oluyordu. Sapçık çiçeği bitki gövdesine bağlar. Arkadaşlar çiçeği bitki gövdesine bağlayan yapının ismi çiçek sapıdır. Sapçık erkek organda bulunur ve başçığı taşır. Erkek organda bulunan sapçığın görevi başçığı taşımaktır. Arkadaşlar burada bir hata var yani. Diğerlerini de kontrol edelim. Çanak yaprak tomurcuk halindeyken çiçeği koruyordu. Doğru dolayısıyla. Yumurtalık yumurta hücresinin üretilmesini sağlar. O da doğru. Dolayısıyla burada sapçık hatalı yazılmıştır. Bir Bursa'dır. Arkadaşlar 2'ye bakıyoruz. Erdem, Barış ve Mert'in bitkilerde üreme ile ilgili ifadeleri verilmiştir. Buna göre hangi ifadeler doğrudur? Erdem. Dişi organ içinde gerçekleşen döllenme sonucu oluşan zigot tohum taslağında gelişerek embriyoyu oluşturur. Zigotun gelişmesi embriyoya dönüşür biliyorsunuz. Erdem doğru söylüyor. Barış'a bakalım. Embriyonun çevresindeki çenek yani besi doku embriyonun gelişmesi için gerekli besini bulundurur. Doğru. Buna besi doku diyoruz. Mert, bitkinin üreme ihtimalini artırmak için çok sayıda ve olumsuz çevre şartlarına dayanıklı tohum oluşturur diyor. Doğru. Ne kadar çok tohum olursa üreme ihtimali o kadar fazla olur. O yüzden hepsinin söylediği doğru deriz. Cevabımız Denizli olur arkadaşlar. Evet, hatırlayalım, çimlenme için hangisine ihtiyaç yoktu çocuklar? Sos kuralı gereği sıcaklık, oksijen ve suya ihtiyaç vardı. Ama ışık ve karbondioksite ihtiyaç yoktu. Çünkü embriyomuz henüz fotosentez yapamaz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Çimlenmenin tanımı hangi seçenekte verilmiştir diyor. A seçeneğine baktığımızda yumurtalıkta yumurta hücresinin üretilmesi olayıdır diyor. Bu çimlenme değil. Bu mayozla hücre üretimi, üreme hücresi üretimidir. B'ye bakıyoruz. Başlıkta üretilen polenlerin dişicik tepesine ulaşması olayına denir diyor. Başlıkta üretilen polenlerin dişicik tepesine ulaşması olayına tozlaşma diyorduk hatırlarsanız. Bu da olmadı. Tohumun uygun koşullarda büyüyüp gelişmesi olayına, evet bu olur arkadaşlar. Tohum büyüyüp gelişerek genç bitkiyi oluşturuyordu. Buna çimlenme diyoruz arkadaşlar.
Yumurta ve sperm hücrelerinin çekirdeklerinin kaynaşmasına da döllenme diyoruz. Denizli olmaz zaten. Hemen bir başka sorumuza geçiyoruz. Bitkinin gelişim hızına sıcaklığın etkisini araştırmak isteyen araştırmacının deneyinin bağımsız değişkeni aşağıdakilerden hangisi olmalıdır diyor. Sıcaklığın etkisini araştırmak istiyorsak bağımsız değişkenimiz ne olacaktır? Ortam sıcaklığı olacaktır. Hemen bir başka sorumuza geçiyoruz. Mehmet Fen Bilimleri dersinde sunum için aşağıdaki görselleri tahtaya asıyor. Mehmet bu resimlerle birlikte hangi ifadeleri kullanabilir? 1. Rüzgar bazı bitkilerin tohumlarının çevreye yayılmasını kolaylaştırır. Bakın kara hindiba bitkisinde rüzgarla tohumlar yayılıyor. Bu olur yani. 2. Bazı bitkilerin tohumlarının çevresindeki besleyici doku besinin canlılar tarafından yenilmesi ve tohumların daha farklı bölgelere yayılmasını sağlar. Evet, mesela karpuzda olduğu gibi bu dokuyu canlılar tüketerek farklı yerlere taşınmasını sağlayabilir. 3'e bakıyoruz. Bazı bitkilerin dikenli tohumları hayvanların postuna yapışarak başka bölgelere yayılabilmektedir. Mesela buradaki dikenler bir başka hayvanın postuna yapışarak farklı yerlere taşınabilir. Dolayısıyla bu üç ifadeyi de Mehmet ne yapabilir? Kullanabilir. Evet arkadaşlar, bir deney düzeneğimiz var. Ayşe öğretmen suyun etkisini araştırmak istiyor burada. Dolayısıyla arkadaşlar bağımsız değişkenimiz su olacak. Su miktarı olacak. Neydi deney mantığımız? İki şekil arasında her şey aynı olacak. Sadece su miktarları farklı olacak. Hangi seçenek uygundur buna? Bakıyorum, yağmurun düzeneği uygundur. Çünkü gördüğünüz gibi her şeyler aynı. Sadece su miktarları farklı. Mesela burada adanın düzeneği olamaz mı? Arkadaşlar evet, su miktarları farklı ama oksijen de farklı bakın. Biri alıyor, biri almıyor. Bir deneyde iki farklılık olmaz arkadaşlar. O yüzden adayı ya da Canan'ı kabul etmiyoruz. Cevabımız Ceyhan'dır. Evet arkadaşlar, küçük bir etkinliğimiz var. Verilen canlıların hangi sınıfa ait olduğunu yazınız diyor. Evet arkadaşlar, yarasa nedir? Memeli, kanguru memeli, yunus memeli, kaplumbağa sürüngen, balık zaten adı üstünde, yılan sürüngen, fok balığı memeli, penguen kuş, deve kuşu adı üstünde nedir? Kuştur. Hatırlarsanız geçenki videomuzda bir tablo anlatmıştık. Bu tablo önemli bir tabloydu, unutmayacaktık hatırlarsanız. İç döllenme, dış döllenme, işte yavru bakımı var mı yok mu vesaire, bunları inceleyeceğiz. Balıklarda çoğalma biçimi nasıldır arkadaşlar? Yumurtayla. Balıklarda dış döllenme ve dış gelişme görülürdü hatırlarsanız. Yumurta ve spermler suya bırakılıyordu. Başkalaşma ve yavru bakımı yok zaten. Kurbağalar da yumurtayla çoğalıyor. Onlarda da dış döllenme, dış gelişme oluyordu.
Dolayısıyla arkadaşlar kurbağanın balıktan farkı başkalaşım geçirmesidir. Çocuklar sürüngenlere bakıyoruz. Sürüngenler de yumurtayla çoğalır. Dişi vücudunda yani iç döllenme görülür. Ama yumurta dışarıda gelişir. Gelişme dışarıda olur. Kuşlar da yumurtayla çoğalır. Gene iç döllenme dış gelişme görülür ama kuşlarda yavru bakımı vardır arkadaşlar. Memeliler doğurarak çoğalır. İç döllenme ve iç gelişme görülür. Bakın iç gelişmenin görüldüğü tek canlı grubudur. Yavru bakımı memelilerde de vardır. Kuşlar ve memeliler dışında kimsede yavru bakımı yoktu hatırlıyorsanız. Bunu da hatırlatmış olalım arkadaşlar. Evet, benzer bir etkinliğimiz arkadaşlar. Buradaki canlıları arkadaşlar hangisi doğurarak çoğalıyor, hangisi yumurtlayarak çoğalıyor bunları işaretleyelim. Doğurarak çoğalanlara bir bakalım arkadaşlar. Bunlar memeliler olacak. Kedi, köpek, yarasa uygundur değil mi arkadaşlar? Evet. Yumurtayla çoğalanlara bakalım. Hamsi, kuğu, yılan, kaplumbağa, kurbağa, penguen. İç döllenme görülenlere bakalım arkadaşlar. Bunlar kedi, köpek, kuğu, yılan, kaplumbağa, penguen ve yarasa olur. Biliyorsunuz iç döllenme. Yani balık ve kurbağa dışındaki canlılarda arkadaşlar iç döllenme görülüyordu. İç gelişme kimlerde görülüyordu arkadaşlar? Memelilerde görülüyordu. O yüzden kedi, köpek ve yarasayı seçiyoruz. Dış gelişme arkadaşlar balıklarda görülüyor. Kuğu, kuşlarda görülüyor, sürüngenlerde görülüyor biliyorsunuz. O yüzden kurbağa ve pengueni de kurbağalarda görülüyor. Ve penguen de kuş olduğu için onda da görülüyor. Onu da işaretliyoruz. Yavru bakımı sadece kuşlar ve memelilerde olduğu için kedi, köpek, kuğu, penguen ve yarasayı işaretliyoruz. Arkadaşlar yavru bakımı olmayanlar balıklar, kurbağalar ve sürüngenlerdir. O yüzden hamsi, yılan, kaplumbağa ve kurbağayı işaretliyoruz. Başkalaşım geçirenler arkadaşlar, başkalaşım geçirenler burada sadece kurbağadır. Kelebeğe yazmamış. Memeliler sınıfında olanlar malumunuz kedi, köpek ve yarasadır. Kuşlar sınıfında olanlar da kuğu ve penguendir. Sürüngenler sınıfında olanlar yılan ve kaplumbağadır. Arkadaşlar balık olan da malumunuz hamsidir. Evet arkadaşlar, bir etkinliğimiz var. Yukarıdaki açıklamaya göre bu etkinliği dolduracağız. Bakıyoruz, bir hayvanın sağlıklı bir şekilde gelişebilmesi için gelişim sürecinde aksilik yaşanmaması gerekmektedir. Hayvanın gelişim sürecini etkileyen iç yani kalıtsal ve dış yani çevresel faktörler bulunmaktadır. Aşağıda verilen faktörlerden iç faktör olanın altındaki kutucuğa I, dış faktör olanın altındaki kutucuğa da D yazınız demiş. Barınma malumunuz çevresel bir faktör, dış faktördür. Besin gene çevresel bir faktör, dış faktördür. Hormonlar yapıyla alakalı olduğu için iç faktördür. Genetik bilgi DNA ile ilgili yani yapıyla ilgili olduğu için iç faktördür. Su çevresel olduğu için dış faktördür. Yaşam ortamı adı üstünde dış faktördür diye doldururuz arkadaşlar.
Arkadaşlar başkalaşma evrelerinin sıralamaları sorulur. O yüzden bu etkinlik de önemlidir. Buna dikkat ediyoruz. Önce kelebeği inceleyelim isterseniz. Birinci evre yumurta evresidir. Yumurtadan sonra arkadaşlar ne oluyor? Larva yani tırtıl olduğu evre görülüyor. Daha sonra pupa evresi vardı. Koza içine giriyordu hatırlarsanız. Sonra arkadaşlar kelebeğimiz oluşuyordu. Sıralama bu şekildeydi. Evet, kurbağada da gene kurbağa yumurtalarıyla başlıyoruz. Sonra ne oluyordur? Gene larva evresine giriyordu yumurtalar. Sonra arkadaşlar iribaş evresine giriyordu. Sonra yavru kurbağa ya da genç kurbağa oluşuyordu. Onun da kuyruğu kaybolarak ergin kurbağaya dönüşüyordu. Bakın arkadaşlar bu sıralamayı bileceğiz. Bunları karışık verip sizden sıralamanız istenir, bilginiz olsun. Arkadaşlar canlılar niye başkalaşım geçirir? Yumurtada yeterli besin olmadığı için hatırlarsanız. Evet. Bir sorumuz var. Resmi verilen canlıyla ilgili hangileri yanlıştır? Bu bir timsah biliyorsunuz. Timsah sürüngenler grubundadır. Döllenme olayı için yumurta ve spermlerini suya bırakır diyor. Arkadaşlar bunlarda dış döllenme olmuyor. İç döllenme oluyor. O yüzden bir yanlış olur. İkiye bakıyoruz. Yavruları belirli bir büyüklüğe gelene kadar onlara bakar ve onları avcılardan korur. Arkadaşlar yani yavru bakımı var mıdır arkadaşlar? Sürüngenlerde yoktur. İki de yanlış oluyor. Yavruları yumurtadan çıkana kadar kuluçkaya yatarlar diyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar yavru bakımı, kuluçka olayı kuşlarda görülür, sürüngenlerde görülmez. Dolayısıyla bunların üçü de hatalıdır. Çocuklar bir başka sorumuz. Buna göre hangi canlıların çoğalma şekli doğru verilmiştir? Karga yumurtlayarak diyor arkadaşlar. Kuşlar yumurtayla çoğalır. Doğru. İnek memeli olduğu için doğurarak çoğalır. Bu da doğru. Panda arkadaşlar yumurtlayarak çoğalır diyor. Halbuki panda memelidir. Panda doğurarak çoğalır. O zaman karga ve ineğin çoğalma şekli doğru olarak verilmiştir deriz. Çocuklar bir başka sorumuz. Buna göre verilen bu ifadelerden hangileri doğrudur? Başkalaşımla ilgili bazı ifadeler verilmiştir. 1. Kurbağa, kelebek gibi canlılarda görülür. Doğru. Yumurtadan çıkan canlının ana canlıya benzememesinin nedeni yumurtada gelişimi için yeterli besinin olmamasıdır diyor arkadaşlar. Doğru. Besin azlığından oluyor çünkü. Canlı gelişimini yumurta dışında tamamlar diyor. Evet. Gelişimin kalan kısmını yumurta dışında tamamlar. O zaman bunların hepsi doğru olur arkadaşlar. Evet, resimde bir inek görüyorsunuz. Evet ya da hayır şeklinde cevaplayacağız. Yavru bakımı var mı? Memeli olduğu için var. Evet diyoruz. Yavrularını sütle besler mi? Memeliler sütle besler biliyorsunuz. Evet. Yumurtlayarak mı çoğalır? Hayır diyoruz. Doğurarak çoğalması gerekiyor. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olur arkadaşlar.
Evet, bir başka sorumuz. Buna göre hangi öğrencilerin ifadeleri kaplumbağa ve serçe için ortaktır? Arkadaşlar Naz, Derya, Serdar ve Musa'nın kaplumbağa ve serçenin özellikleriyle ilgili ifadeleri verilmiştir. Bakıyoruz. Yavru bakımı görülür diyor arkadaşlar. Ama yavru bakımı kuşta var ama sürüngenlerde yok. Naz'ı kabul etmiyoruz. Derya'ya bakıyoruz. Bir defada birden çok yavru oluşumu görülür diyor arkadaşlar. Bu ortaktır. Yani bu da birden fazla yumurtlayabilir. Bu da birden fazla yumurtlayabilir. Derya'yı kabul ederiz. Serdar'a bakıyoruz. Eşeyli üreme görülür diyor. Doğru. Çünkü yumurtayla çoğalıyor. Serdar'ı da kabul ederiz. Musa kuluçkaya yatma gözlenir diyor. Kuluçkaya yatma kuşlarda olur. Sürüngenlerde olmaz. O yüzden Musa'yı kabul etmeyiz. Cevabımız Derya ve Serdar olur. Yani Bursa seçeneği olur arkadaşlar. Evet. Bakıyoruz arkadaşlar. Yumurtasında yeterli besin olmayan canlılar gelişimini tam olarak tamamlayamadan Evet arkadaşlar, yumurtasında yeterli besin olmayan canlılar gelişimini tam olarak tamamlayamadan yumurtadan çıkar. Gelişimini dışarıda tamamlar. Bu olaya başkalaşım denir. Yukarıda verilen çarkta başkalaşım geçiren bir canlının gelişim evreleri ve başkalaşım geçiren canlı türleri bulunmaktadır. Ertuğrul çarkı döndürdüğünde sırasıyla 6, 2, 7, Çağlayan çarkı döndürdüğünde sırasıyla 1, 8, 4 rakamlarında bulunan kavramlar gelmiştir. Oyunun kuralı şuymuş arkadaşlar. Çarkta gelen rakamlarda bulunan kavramlarla ilgili ifade söylenecek. İfade doğru ise kenarda bulunan puan o kişiye verilecektir. Örneğin çarkta 3 rakamı gelen kişi yumurta kelimesiyle ilgili kurbağanın gelişim evrelerinden ilkidir dediğinde 10 puan alacaktır. Ertuğrul'un sırasıyla ifadeleri kurbağanın larva evresinden sonra gelir. Kurbağanın iribaş evresinden sonra gelir. Kuşlar başkalaşım geçiren canlılara örnek verilebilir. Çağlayan'ın sırasıyla ifadeleri başkalaşım geçiren bir canlıdır. Kurbağanın iribaş evresinden sonra gelir. Başkalaşım geçiren bir canlıdır diyor. Buna göre Ertuğrul ve Çağlayan kaç puan almıştır diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bakıyoruz Ertuğrul'un ifadelerine. Kurbağanın larva evresinden sonra gelir. 6 numaraya bakıyoruz arkadaşlar. Larvadan sonra iribaş gelir. Bu doğru arkadaşlar. 40 puan cepte Ertuğrul için. Kurbağanın iribaş evresinden sonra gelir diyor arkadaşlar. 2'ye bakıyoruz. Yavru kurbağa diyor. Bu da doğru. Kaç puan var? 20 puan. 40 puan da cepteydi. Etti 60 arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kuşlar başkalaşım geçiren canlılara örnek verilebilir diyor. Ona da ne demiş? 7 demiş. Başkalaşım geçiren canlıdır cevabını vermiş. Bu hatalı. Bunu kabul etmiyoruz. O yüzden Ertuğrul'umuzun 60 puanı var. Gelelim Çağlayan'a.
Çağlayan başkalaşım geçiren bir canlıdır'a ne demiş çocuklar? 1 demiş, arı demiş. Doğru, böcekler başkalaşım geçirir. 50 puan cepte Çağlayan için. İkincisine bakıyoruz. Kurbağanın iribaş evresinden sonra gelir diyor. Ona ne demiş? 8 demiş. Bakıyorum. İribaş evresinden sonra larva gelmez. Larvadan sonra iribaş gelir. O yüzden 70 puanı alamadı maalesef. Başkalaşım geçiren bir canlıdır diyor. Buna da 4 demiş. Ne demiş? Sinek. Evet. Böcekler başkalaşım geçirir. 50 puan cepteydi. 30 da buradan aldı. 80 oldu Çağlayan. Ertuğrul'umuzda hatırlarsanız 60 oluyordu. Dolayısıyla cevabımız Adana olur deriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdilik çözeceğimiz sorular bunlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.